Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Refik Eryılmaz, Amik Ovası'nın adeta kaderi olan sel ve taşkınları Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine taşıdı. Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu tarafından yazılı olarak yanıtlanması istemiyle meclise soru önergesi sunan CHP Hatay Milletvekili Refik Eryılmaz, geçen yıl yaşanan yağışlar neticesinde Hatay ili Amik Ovası'nda yer yer göletler oluşmuş ve ekili araziler sular altında kalmıştır. Yetkililer yaşanan bu sel felaketinden hemen sonra yaptıkları açıklamalarda Amik Ovası'nda yaşanan sel felaketinin nehir yatağının daraltılması ve çiftçilerin yaptığı setlerden kaynaklandığı belirtilmiş ve bu sıkıntının bir daha yaşanmaması için de ovada Asi Nehri'nin yatağını genişletip derinleştirilerek ıslah edileceği ve böylece bir daha böyle taşkınların yaşanmayacağı ifade edilmişti. Ancak bu yıl şiddetli yağışlar yaşanmasına rağmen maalesef tekrar su baskınları yaşanmış ve bunun neticesinde binlerce hektar ekili arazi bir kez daha sular altında kalmıştır. Ekinleri sular altında kalan vatandaşlarımız büyük bir mağduriyet yaşamıştır. Hasar tespiti yapıldığı söylenmesine rağmen bugüne kadar zarar gören vatandaşlarımızın hiçbir zararı karşılanmamış, buna yönelik herhangi bir çalışmanın da yapılmadığı görülmüştür ifadelerine yer verdi. Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Refik Eryılmaz, Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu tarafından cevaplandırılmak üzere meclise sunduğu önergede 1. Geçen yıl yaşanan sel felaketinde kaç dekar ekili ve dikili alan etkilenmiş ve hasar görmüştür? Bununla ilgili herhangi bir hasar tespiti yapılmış mıdır? Zarar gören çiftçilerimize bugüne kadar herhangi bir ödeme yapılmış mıdır? Yapılmamış ise yapmayı düşünüyor musunuz? 2. Geçen seneki sel felaketinden bugüne bu tür felaketlerin bir daha yaşanmaması için herhangi bir tedbir alınmış mıdır? Alınmış ise ne tür tedbirler alınmıştır? 3. Reyhanlı ve Dostluk barajlarının faaliyete geçmesiyle birlikte 90 bin dönümlük arazinin sulanacağı, 60 bin dönümlük arazinin ise taşkınlardan korunacağı, ayrıca barajdan hem elektrik üretimi sağlanacağı ve bununla birlikte ciddi bir istihdam yaratılacağı bilinmektedir. Bu barajlarla ilgili çalışmalar hangi aşamadadır? Hatay çiftçisi için büyük önem arz eden bu projelerin ne zaman bitirilmesi amaçlanmaktadır? Projelerde herhangi bir sorun var mıdır? Varsa ne gibi sorunlar vardır sorularına yanıt aradı.